Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ben Uras. Bugün sohbet ve e, yorumlarınızı okuyacağım. Bugün hem sohbet edeceğiz hem de yorumlarınızı okuyacağım. Bugün demeyelim bugün çünkü bir açıklama videosu da paylaştım. Bu arada o videoyu paylaşırken e, gameplay kısmını editten yanlışlıkla silmişim ve ben bunu fark etmeden yayınladım. E, onun için kusura bakmayın. Gameplay videosunu tekrardan düzeltip atabilirim. Onun dışında yani daha doğrusu şey de yapabilirim böyle. Yeniden bir gameplay çeker atarım. Onun için o video zaten sizin için açıklayıcı olması yeterli. Video geliyor şu an, asıl video şu an. Yorumlarınızı okuyacağım. Uzun video. Evet, şunun sesini bir azaltalım. Evet, girelim. En son attığım videonun yorumlarına bakalım. Şöyle. Bakıyorum yorumlarına hemen. Evet. Ee, Berakiti demiş ki ya A S M R'sız bırakma, her gece izleyerek uyuyordum. Merak etmeyin, videolar geliyor. Polat Alemdar yarıldım amına koyayım demiş. <laughs> Derda, video introdan oluşmasa çok iyi video ya, intro değil de zaten orada açıklama önemliydi, sizler için açıklamayı yaptım. Orada bir trigger da almışsınızdır gene ama en azından açıkladım. Gameplay'i unuttum ben, editte silmişim yanlışlıkla, hiç fark etmedim. Kusura bakmayın. Gold Alex seksen bir, bak benim hemşerim. Aa, video geldi. Evet, hoş geldi videosu da, hoş buldunuz. Deniz demiş ki ne yapıyorsan yap, yanındayız abi demiş. Çok teşekkür ederim. Ben gene sizi kırmayıp sizlere bu içerikleri yükleyeceğim. Tabii ki A S M R'ı ben severim ama bazı sebepler çok önüme geçiyor. Kusura bakmayın. Akif Arda Altuner demiş ki collab geliyordu bana, ne oldu? Ben bunu e, topluluk kısmında açıkladım. Gene açıklayayım. E, Sens'ten, Sens abimizden üç e, haftadır falan yanıt alamıyorum. Adama yazdım. Adam sağ olsun beni takip etti. Geri onayladı. Takipleştik. Şöyle şöyle planlayalım dedim. Bana dedi ki işte sen bir diyalog metni oluştur. Ee, ben bana ne yapacağımı falan söyle, benim yapmam gerekenleri yaz bir kenara dedi. İşte e, ben bir diyalog metni oluşturdum. Yazdım her şeyi sonuna kadar. E sen de demişti zaten hani her şeyi yaz, bir metin haline getir. Bana at, ben yapayım, çekeyim, ayarlayalım dedi. Ben diyalog metnini oluşturdum. Adam üç haftadır dönmüyor bana. O yüzden collaboration videosu bekliyor şu an. Muhtemelen e, ya şimdi laf etmiyorum. Adam herhangi bir saygısızlık yapmıyorum. Bakın yanlış anlamayın. E, adam meşgul olabilir. otuz yaşını aşmış bir insan yani.
Yurt dışında da olabilir ama ben her zaman beklemediğim yani. E, en müsait zamanda geri dönüş yaparsa sevinirim. E, Bülent Akyol, o değil de Poğaçayı Samar'dan geldim. Tiklerin bayağı geçmiş. Aynen öyle yani, düzeltiyoruz kendimizi. Baba bırakma bizi yazmış Demir Demir Yürek. Vay reis, bırakmayız kimseyi, rahat ol. E, Dot ve on dokuz demiş, videonun kalanı nerede? Onu sonradan fark ettim dediğim gibi. Ee, bu arada tik yaptım. <laughs> Fark çaktırmayın, fark etmediniz. Ee, Parasaurolop avcısı ilk demiş. Teşekkürler. Oo, yok video atmış bu arada. Neyse. Poğaça mukbang'e bakalım. Şöyle. Ee, Fadile bu arada şu yorumuna kalp atmamışım. Videoda attım bak. Böyleydi ya. Böyleydi ya. Tık kalp attım. Görmedim onu, kusura bakma. Bardağı indirirken kötü ses geliyor kulaklık takmadığın için farkında değilmişsin. Doğru doğru. Evet, orada kulaklık takamadığım için fark edemedim. Ee, ben de hepsini nasıl yiyecek diyordum. Bayağı doyuruyor. Evet doyuruyor Fadile. Teşekkürler yorum için. Ee, afiyet canım demiş. Türk milliyetçisiyim arkadaş. Adamsın. Teşekkür ederim. Ee, Felse Felsekere demiş ki abi çilekli poğaça ilk defa görüyorum. Ne alaka lan? Poğaça çilekli falan değildi. Düz sade poğaçaydı yani. <clears throat> Yasin Bulak. Elektrik mi çarpıyor ne oluyor amına koyayım yazmış. Elektrik çarpmıyor. Şimşek atıyorum sana. <laughs> Poğaça ne? Aromalı. Çilek aromalıymış. Lan öyle bir şey mi dedim lan ben videoda çilek aromalı diye. Allah Allah. Muhtemelen Felsekeli'nin yorumundan görüp yazmış bunu. Şevket Üçerler işini biliyorsun ha demiş. Teşekkürler. Teşekkürler. Diğer LOL videomuzun yorumlarına gidelim. Bu arada e, şöyle bir şey açıklayayım. Takip ettiğim kız LOL yayıncısı vardı. E, Instagram'dan böyle kliplerini izliyordum. Bir baktım o da benim YouTube'dan takipçimmiş. Vay anasını dedim. E, yorumlarıma yazmış işte LOL videolarını çok sevdim vesaire vesaire diye. Baktım Instagram'da karşıma çıktı, dedim lan bu ne oluyor? Takip bak. Takipçimi takip ediyorum yani. Takipçimin takipçisiyim. Olay o kadar değişik. Kafalarda tabii ki de. Yüreklerde öyle. Yani dedim ulan sen benim YouTube'daki takipçim değil misin diye attım buna. Konuştuk konuştuk işte LoL'le alakalı vesaire. Bir ara onunla LoL pre videosu gelir. Ee, Aykut Elmas. Bak Aykut, aklı Aykut Elmas demeyin. Aklıma şöyle bir resim var. Aykut Elmas'ı siktik diye. İnternette yapay zeka ile edit demiş. Gül gül öldüm. Ee, gerçek eğlence A S M R geri döndü. Adamsın. Bu arada Aykut Elmas. Nickli arkadaşı söylemiyorum. Aykut Elmas'ın o resmine gülüyor. Ee, Discord'a gelirseniz atarım o resmi. <laughs> Video geldiyse hocam A S M R tekrar başla. Yok ya. Başlıyoruz kral, rahat ol. Çok iyi video. Gerisi ne zaman gelecek? Gerisini. Ya gerisi derken ha tamam, diğer videoyla karıştırdım. <clears throat> Devam ya videolar. E, Cazet hocam Valorant videosu gelir mi demiş. Gelir illaki ya. Oyun şu an bu aralar Valo'yu hiç oynamıyorum. Full LoL. E, Voltex kendi hatan yüzüne ölüp adama laf etmişsin. Kanka bok bok elo'lu adamlar geliyor maçıma yani. Ya burada bak League of Legends'da Teamfight'ta hani böyle bir hata tek kişinin değildir yani. Anlatabildim mi? Hani orada benim kendi hatam değil yani. Nasıl söyleyeyim? Orada takımın toplu bir hatası var. Orada bana patlıyor her şey rakip takımdan. Yani ee, o adamın da anasını sikeyim. Bana o adam diye savunma yapma. Acayip delileniyorum çünkü böyle LoL kitlesi olur ya, şey böyle içindeki toksik ipneler, onlara sinir oluyorum. Oyun karmaşık hoşuma gitmiyor ama sadece sesini dinliyorum hocam, uzun bir demiş, eyvallah. Oyun videoları sakızlı gelebilir, bence çok güzel olur. Sakız sevmeyenler varsa da biraz sakızlı biraz da sakızsız olabilir demiş. Olabilir olabilir. Ee, bu Kendrick Kano demiş. Bulut çok beğendim demiş, teşekkürler. Felsegele demiş ki abi kamerayı niye açmadın? O videoda yani hiç açmak istemedim, normal düz gameplay olsun dedim. Oy LoL videosu çok iyi la, teşekkürler. on senedir oynuyorum, sinir kalmalar artık hoşuma gidiyor. <laughs> Yani o bak bir de buraya side note profilli bir arkadaş yazmış. Böyle kitle görmek, böyle e, izleyicilerimi görmek gurur veriyor. E, şey demiş işte Dar Darius oynarken e, W'yu direkt basma, önce bir ota vur, sonra ota bittikten sonra V bas, üst üste iki vurmuş olursun. Çok daha kullanışlı, bunları ben öğrendim. Darius'u böyle çok kavramamıştım o videoda yani. Karamel Z demiş ki ne çok küfür ediyorsun, insan gibi konuşmayı öğren. Bu samimiyet falan değil. Ee, bu senin için samimiyet değilse siktir git bu kanaldan izleme. Bak ciddi söylüyorum. Burada izleyicileri Rahatsız olmuyor belli ki. Rahatsız olan kapatır kanalı, izlemez. Bak her yayıncı, her içerik üreticisi söyler bunu. Yani bu yorum acayip bir şekilde boş. Ha ben bunu eleştiri olarak da kabul edebilirim. Ne açıdan? Videoda küfür edilmesinin yanlış bir şey olduğunu söylemesinden. Yani eleman gelmiş ağlıyor yani yorumda. Yani sana ne arkadaşım, siktir git başka kanala, istiyorsan bu lafıma da dava aç, uğraşırım seninle. Uza yani, başka kanallar uza. Ya sen burada ettiğim küfüre takılıyorsan zaten başta kanalı terk etmen lazım. Diğer videoya geçelim. Tapping videosunun yorumlarına. Ee, kötü yorum olarak değil, eleştiri olarak al yorumu. Nefes sesin video çok yansıyor. Ananızı sikeyim, siktirin gidin ya. Anladık. Motorunuz var ibneler, bir biz alamadık ya, şu birikimi yapalım da. Bir yüz yirmi cc alacağız. Kötü yorum olarak değil, eleştiri olarak, eleştiri olarak al. Bu yorumun nefes sesin videoya çok yansıyor onun. Onun için mikrofonu ayarlasan veya pop filter'ı da sanırım ondan taksan iyi olur. Arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim. Bakın örnek. Şöyle fısıldadığımda normal bir şekilde sesi düzgün almıyor. Yani sesi adam gibi almıyor. O yüzden bakın bu şekilde böyle konuşmam lazım, anladın mı? Mikrofonu düzgün kullanmam için. Olmuyor. Nefes sesime çok takılmayın. Düzeltirim yani zamanla. Yeni bir mikrofon alacağım gene. E, Fallik çağırdı hocam. Yok bu fallikçi. Abi bu adam Recai İskender'i takip ediyor. Hocam Uras senden Travis Scott açıklama bekliyoruz. Aynen. Ee, arkadaşlar bu yaptıklarımdan dolayı çok üzgünüm. Videoyu bilenler bilir. Travis Scott açıklamasında aynı böyle. Ee, üzgünüm gerçekten falan filan böyle yapıyor. Yani yaptım, al senin işin. Bu arada Recai İskender de izleme. O kahpenin evladı izlenmesin. Amcaoğlu ilk videolarını hatırlıyorum. Recai İskender dediğimde bir tane lavuk var. Ee, Amerika bayrağı asmış, Türklere düşmanlık yapıyoruz bu çocuğu. on iki almış bir ibneden bahsediyorum yani. Normal Recai İskender'e laf yok. Amcaoğlu ilk videolarını hatırlıyorum. Yorum atmıştın. Nereden nereye geldin? Helal olsun. Sesi falan düzeltmişsin. Teşekkürler amcaoğlu. Bu işte ya beklediğim A S M R bu ya. Bu şekilde devam işte. Teşekkürler Dilara. Bakalım bakalım. four Q Official Edits demiş ki abi kuli kuli fes konos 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 sesleri. otuz dakika edition gelsin.
Bakacağız ya, bir ara ayarlayacağız onları. Net ses Nisa. Çok tetikleyici, teşekkür ederim. Fatma altmış bir sıfır kırk beş demiş ki emeğine sağlık, bayıldım. Teşekkür ederim. Bir adam aynı yorumu iki tane mi yapmış? Yok yok pardon. Ee, Fadile demiş ki favori videom oldu demiş. Teşekkürler, teşekkürler. Ee, sakız biraz daha fazla ve yakın olabilir. Evet, olabilir. Nuna on altı demiş ki çok mükemmel bir video olmuş bu arada. Ben sizi Azerbaycan'dan izliyorum. Teşekkür ederim bu arada desteğin için. Fadile Kılıç demiş ki tepkilerim falan ve fazla uzun olmam, olmaması da hoş. Rastgele trigger fazla uzun süre ses çıkarmak sıkıyor bence. Komple iyi olmuş, videoya bayıldım. Sakız da bayağı iyi, sakız çiğnerken insana bir gevşeklik geliyor. Aynen öyle olmuş. Rahat hoş video. Teşekkür ederim bu arada. Çok güzel bir bakış açısı. Fegoms demiş ki nerede yeni video oğlum? Karını buldum oğlum. Ne anlatıyorsun oğlum sen? Geliyor, yeni video geliyor. Kuli kuli gelir mi? Moruk kuli kuli. Yani o içeriğe pek yatkın değilim yani. Bakarız. Bak çok tetikleyici bir içerik olsa da yani böyle cringe bir hareket, ondan yani yapasım gelmiyor. Yaptım. Eyvallah da şu an bana cringe geliyor. Biraz yavaş yapabilir misin trigger'ları, daha iyi olur. Böyle mi? Mesela, mesela konos, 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 konos. Böyle mi? Böyleyse teşekkürler. bin dokuz yüz seksen altı XANTARES nefes olayı. <laughs> Domuz gibi nefes alma ne orospu çocuğu diyordu XANTARES. Mendy Yoku Kupup Geç. İşte bu be demiş. Eyvallah. E, Urkus Mehmet demiş ki öncelikle video çok iyi, sakızlı sohbet videosu gelebilir mi? Bak çok iyi fikir, bir dahaki video, bir dahaki sohbet öyle olur. Fatih Terim bir gün Manchester City antrenmanında, Allah Allah. Öyle mi? <clears throat> Öyledir. Skonos uzun versiyonu gelsin, öyle bir videom vardı, o biraz şey ee, hatalı bir video oldu. Duygu Olak demiş ki e, Uras selam, ortamı daha karanlık yaparsan e, daha hoş olur, parlaklığı en düşüğe getirmene, getirmeme rağmen çok yeterli gelmedi. Bir dakika. Ya, karanlık anladım. E, yeterli gelmedi, teşekkür ediyorum demiş. E, bir de nefes seslerin çok net bir şekilde geliyor. Ya şimdi bu eleştiri güzeldi. Şöyle söyleyeyim. E, bunlar zamanla çözülür. Yani şimdi Zamanım çok olmadığı için videolara böyle bir hataları düzeltmeye de dikkatim olmuyor ama kusura bakmayın. Ee, bakalım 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 bakalım. Deniz demiş ki çok iyi video olmuş abi, ellerine sağlık, teşekkür ederim. Abi kuli kuli gelsin artık. Sen çek bizi izleyek bu sefer de hadi lütfen. Yani yeter artık ya, hep ben mi yapacağım? <laughs> Yani siz yapın. Biraz da ben izleyeyim. Abi pardon. Çok iyi olmuş reis Mu Murathan Rüzgar Yılmaz, teşekkürler. Desires demiş ki sana inanıyorum. Çok iyisin kral. Teşekkürler reis. Bu ne? Swampy demiş ki harbi mi yapsana? <laughs> Bu Kartal Bulut Doğan sözü. Alberk Safar Turan muhtemelen küçük bir kardeşimiz. Annesinin ya da babasının telefonundan yazıyor bunu. Demiş ki Konos ne? Konos. Rastgele bir trigger güzel kardeşim. Intro Rich'ten mi? Evet, Rich diye bir e, rap yatkını bir abimiz var. Severim o kanalı, oradan aldım. Vakar, Vakar tabi vlogu silmişsin, vlogu sildim. Arkadaşlarım, bir tane arkadaşın rızasını alamadım ondan. <laughs> Yakın arkadaşım da dedi paylaşma burada çok kötü çıkmışım falan filan diye, orman vlogundan bahsediyorum. Perakiti pazar gününün derbisini kim alır? Bence biz alırız. Trabzonspor. Alamadık. <laughs> Anasını ağlattığımın hakemi. Onun, onun yüzüne kaybettik. Akif Arda Altıner birader gece üçte video mu atılır amına koyayım? Niye amına koyayım? Gecenin üçünde uyumuyor mu veya uyku problemi yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Ya diyelim gecenin üçüne kadar uyuyamadın. Bir baktın Uras A S M R video atmış. Uyursun. Yani bu nasıl bir tutum anasını satayım. Sanki şey yapıyorsa ha, gecenin üçünde evine gidiyoruz kanka gel tokulak falan filan. Ne oldu lan? Oğlum flash gitti flash. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın.